Sevgili arkadaşlar, Diyanet TV ekranlarından Bir Çocuk Bir Dünya'dan merhaba. Ekran başına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Sevgili arkadaşlar, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da yine yeni arkadaşlarımız var. Yeni bir konumuz var. Arkadaşlarımızla sohbet edeceğiz. Telefon bağlantılarımız olacak. Oyunumuzu oynayacağız. Bugün Bir Çocuk Bir Dünya yine yeni bir bölümle huzurlarınızdayız. Sevgili arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Sizleri sevgiyle selamlıyoruz. Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da stüdyomuzda yeni arkadaşlarımız var. Onlar da heyecanlılar. Bugün arkadaşlarımızla, sevimli dostlarımızdan, hayvanlardan bahsedeceğiz ve öncelikle arkadaşlarımıza bir hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok güzel görünüyorsunuz. Miraç'cığım, seninle sohbetimize başlayalım mı? Başlayalım. Miraç'ı alkışlarla mikrofona çağırıyorum. Miraç, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Miraç, kaç yaşındasın?
4 yaşındayım.
4 yaşındasın. Biraz kendini tanıtır mısın?
Evde oyun oynuyorum.
Evet.
Arabacılığı oynuyorum, boyama yapıyorum, etkinlik yapıyorum.
Etkinlik yapıyorsun. Etkinlikte boyamanın dışında ne tür etkinlikler yapıyorsun?
Etkinliklerde birleştirmeler var, boyamalar var.
Okula gidiyor musun? Kreşe.
Tıraşı gidebiliyorum.
Gidebiliyorsun.
Herhalde gidebiliyorum da gitmeyebiliyorum da.
Ha, bu tamamen senin isteğine bağlı. Herhalde gidebiliyorsun da gitmeye de biliyorsun. Canın istediğinde mi gidiyorsun?
Ha, gidebiliyorum.
Gidebiliyorsun. Kreşte arkadaşların var mı?
Tıraşlar ara arkadaşlar vuruyor.
Ara ara arkadaşların oluyor. Onlar da değişiyor, öyle mi?
Ha ha, öyle.
Evet. Miraç, kardeşin var mı? Veya ablan, abi?
Var.
Kaç tane?
Kardeşim var.
Bir tane kardeşin mi var?
Onun adı da Taha.
Onun adı da Taha. O zaman sen abisi oluyorsun.
Ha ha.
Evet. Miraç, bugün hayvanlardan bahsedeceğiz, sevimli dostlarımızdan. Sen hayvanları seviyor musun?
Seviyorum.
En çok hangi hayvanı seversin?
En çok sevdiğim hayvanlar kuşlar.
Kuşlar. Başka kedileri falan seviyor musun?
Seviyorum.
Evde beslediğin bir hayvan var mı?
Evde sadece balık var.
Balık var. İsmi var mı balığınızın?
Balıkların
Heh.
adları yok.
Adları yok. İsimsiz balıklar onlar o zaman.
Aha.
O zaman bugün eve gittiğinde onlara bir isim koyar mısın?
Toyarım.
İsimleri olsun en azından, değil mi?
Olsun.
Evet, isimleriyle onları çağırırsın, konuşursun balıklarınla. Değil mi?
Evet, ara ara zaten tanışıyorum.
Ha, ara ara konuşuyorsun. Sen her şeyi ara ara yapıyorsun, öyle mi?
Aha, her şeyi ara ara yapıyorum.
Güzel. Miraç, peki ormandaki en güçlü, en büyük hayvan hangisi?
Aslandır.
Aslan. Peki en uzun hayvanın adını biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Zürafa.
Zürafa. Peki zürafalar yemeklerini nasıl yer sence?
Ağaç dallarından.
Ağaç dallarından. Sofra mı kuruyorlar? Nasıl yiyorlar yemeklerini?
Sadece bulunca yiyorlar ağaç dallarını.
Bulunca onlar da ara ara mı besleniyor?
Zaten hep besleniyorlar öyle.
Ha, öyle besleniyorlar. Şöyle boyunlarını uzatarak herhalde ağaçtan yapraklarını yiyorlar.
Öyle.
Öyle. Peki bugün ne hazırladın? Ne okumak istersin?
Bugün Rabbi Yesir'i okuyacağım.
Hadi dinliyoruz, mikrofon seni.
Rabbi Yesir veya Toasır. Rabbi temmin bir hayır.
Çok güzel. Kim öğretti bu duayı sana?
Annem öğretti.
Annen öğretti. Sen de güzelce okudun. Peki merak ediyorum, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce itfaiyeci olmak istiyorum.
İtfaiyeci. Ne yapar itfaiyeciler?
Yangın söndürürler.
Başka ne yaparlar?
Kedileri ağaçtan kurtarırlar.
Kedileri ağaçlardan kurtarırlar. Sen de itfaiyeci olacaksın. Peki hiç itfaiyeci gördün mü?
Çizgi film kanallarında duruyorum.
Çizgi film kanallarında görüyorsun. Sen de itfaiyeci olmak istiyorsun.
Hı.
Peki. Güzel itfaiyecimizi alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, telefonumuzda bir arkadaşımız var. Alo. Alo.
Merhaba.
Merhaba Hale.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben de iyiyim.
Hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk.
Halecim kaç yaşındasın?
5,5.
5,5 yaşındasın. Bugün ne hazırladın, ne okumak istersin?
Elhamdülillah.
Dinliyoruz Hale.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllin.
Amin. Çok güzel okudun. Nerede öğrendin bu duayı?
Öğretmenim öğretti.
Evet, sen de çok güzel okuyup bizlerle paylaştın. Söylemek istediğin başka bir şey var mı Hale? Peki, teşekkür ediyoruz Bir Çocuk Bir Dünyayı aradığın için. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Evet, telefondaki arkadaşımıza teşekkür ediyoruz ve Ahsen arkadaşımızla sohbetimize devam ediyoruz. Ahsen'i alkışlarla mikrofona alıyoruz. Hoş geldin Ahsen.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ahsen kaç yaşındasın?
5.
5 yaşındasın. Biraz kendini tanıtır mısın tatlım?
Evde oyun oynuyorum. Resim yapıyorum.
Evet.
Sonrasında koşma yarışı yapıyoruz.
Doğru mu duydum, koşma yarışı?
Evet, Hafsa.
Kiminle yapıyorsunuz o koşma yarışlarını?
Hafsa Nur'a.
Ha, Hafsa Nur. Hafsa Nur da bugün konuğumuz. Senin kardeşin mi?
Evet.
Çok güzel. Hafsa Nur'la koşma yarışları yapıyorsunuz.
Evet.
Evet, beraber oyun oynuyorsunuz. Ah sen resim yapıyorum dedin. Ne tür resimler yapıyorsun?
Mesela annemi babamı çiziyorum, güneşi çiziyorum, evleri çiziyorum.
Evet.
Bir de kolyeleri çiziyorum ben.
Ne çiziyorsun? Ha, kolyelerinizi, giysilerinizi çiziyorsun.
Kolyelerimizi bir
Ormanda hangi hayvanlar yaşar Ahsen'cim?
zürafa yaşar,
Evet.
Tavşan yaşar.
Evet.
Kurt yaşar.
Evet.
Fil yaşar.
Evet. Bunlar yaşıyor hayvanlar. Bu hayvanlar ormanlarda yaşıyor. Peki sen ormana gittin mi?
Yok, gitmedim.
Peki pikniğe gittin mi?
Pikniğe gitmiştim bir kere dayımlara.
Dayınlarla birlikte pikniğe gitmiştin. Peki ne hissettin gittiğinde? Neler yaptın?
Yemek yedik, oyun oynadık Hatice ablamla. Hatice ablam yürüyemediği için bir sandalyede oturuyor.
O sandalyede oturuyor. Onu götürdün mü? Yardımcı oldun mu Hatice ablana?
O bazen tekerleğe gidiyor, bazen de yengem ve dayımı tutarak o arkasından öyle götürüyorlar.
Öyle götürüyorlar. O zaman buradan ekran başındaki arkadaşlarımıza şöyle seslenelim mi? Bize yardımı ihtiyacı olan herkese yardım etmeliyiz. Söyleyelim mi?
Evet.
Hadi söyle bakalım. Arkadaşlar,
Arkadaşlar,
yardıma ihtiyacı olan herkese yardım etmeliyiz. Evet, çok güzel bir davranış. Sen de yardım ediyor musun Hatice ablana? Ah sen, peki böyle kıtır kıtır havucu yiyen hayvanımızın ismi ne?
Tavşan.
Tavşan. Tavşanların ön dişleri uzun olur. Hiç gördün mü çizgi filmlerde?
Görmedim ama tavşanı biliyorum.
Ama biliyorsun. Peki, bugün ne hazırladın, ne okumak istersin?
Rabbi yesir.
Hadi oku bakalım, mikrofon senin.
Rabbi yesir ve la tuassir Rabbi temmi bir hayır. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştır, hayırlı kıl işimi. Sevdir bana Kur'an-ı Kerim'i. Aç kalbimi geliştir, gönlümü sevginle doldur, bütün özümü. Bu kadarı da.
Çok güzel okudun, çok güzel bir dua. Ben de içten ve yürekten amin diyorum bu güzel duana. Ah sencim, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktorcuk, ayakkabıcık, bir de prenses, bir de pilot.
Oo, 4 tane meslek saydın. Doktor, ayakkabıcı, pilot, prenses.
Evet.
Evet. Teşekkür ediyoruz Ahsen'i. Alkışlarla yerine alıyoruz. Dikkatli inelim. Gel böyle Ahsen'cim, şuradan inebiliriz. Evet. Evet, telefonumuzda bir arkadaşımız var. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Adar Yuşa. Doğru mu söyledim?
Evet.
Hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Tamam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Kaç yaşındasın?
5.
5 yaşındasın. Bugün hangi güzelliği paylaşmak istiyorsun bizimle?
Bugün Fatiha'yı.
Dinliyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Çok güzel. Kim öğretti bu duayı sana?
Güzel zor öğrenmiştim.
Zaten öğrenmiştin. Çok güzel okudun. Başka bir şeyler söylemek ister misin?
Başka bir sure mi?
Peki, teşekkür ediyoruz Bir Çocuk Bir Dünyayı aradığın için. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol.
Sen de.
Teşekkür ediyoruz. Evet, telefonumuzdaki arkadaşımızı yolculadıktan sonra son arkadaşımız Hafsa ile sohbetimize devam ediyoruz ve Hafsa'yı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Gel bakalım Hafsa'cığım. Minik konuğumuz. Ver bakalım elini. Hafsa, sen kaç yaşındasın?
Festim.
5 mi? Aa, bir yanlışlık var bu işte. Kaç yaşındasın Hafsa'cığım? Bir daha soruyorum.
5, 5,
Hafsa, 3 yaşında olabilir misin?
1, 5.
Yok, 1 de değilsin. Bence sen 3 yaşındasın. Hafsa, biraz kendini anlat bakalım. Neler yapıyorsun?
1 yaşındayım.
Peki, 1 yaşındasın. Neler yapıyorsun?
Resim atıyorum. Ananas.
Evet.
Bir de kitap okuyoruz.
Kitap okuyorsunuz.
Evet.
Evet.
Sonrasında bakıyoruz. Öğretmen. Benim öğretmenim bir öğretmenim varmış. De bizim öğretmenim çok vardı.
Hafsa, sen hayvanları seviyor musun?
Evet, davrandırsam aslan ve kedi.
Seviyorsun. Evet. Nasıl?
Kedi.
Kedi.
Ve de ben ve de köpek.
Ve de köpek. Evet.
Ve de sofa. Ve de kuş uçar.
Kuşlar da uçar.
Ve de çocukta
Heh.
da ada kitap okuma.
Çocuklar da kitap okur. Çok güzel şeyler söylüyorsun Hafsa. Heh.
Ve de çocuk. Ben okumayı bilmiyorum.
Öğrenirsin.
Bir de kitap okurum ben.
Heh.
Sonra da sormayı kısmı Kırmızı çıkıyor.
Tamam. Hafsa, bugün ne okuyacaksın bize?
Sepeti.
Hadi oku bakalım. Şöyle yaklaşalım mikrofona doğru minik konuğumuz.
Sepeti.
Sübhaneke'yi mi okuyacaksın?
Sepeti değil mi?
Evet, Sübhaneke diye başlıyoruz. Hadi okuyalım. Hadi okuyalım bakalım.
Sepeti. Mimiyasa. Pıtı pıtı. Pıtı havası. Pıtı mi.
Peki, teşekkür ediyoruz Hafsa'ya. Alkışlarımızı gönderiyoruz. Gel bakalım, şöyle yavaşça inelim. Şöyle gidelim koltuğumuza doğru. Evet, bugün en küçük konuğumuz Hafsa, 3 yaşında. Onu misafir ettik. Bir Çocuk Bir Dünya'da Ahsen ve Miraç'la da güzel bir sohbet ettik. Sevgili arkadaşlar, bugün hayvanlardan bahsettik, sevimli dostlarımızdan bahsettik. Oyunumuzda devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da renkleri eşleştirme oyunumuzda devam ediyoruz. Ben oyun evime doğru yürürken ilk arkadaşım Miraç'ı oyun evine çağırıyorum. Gel bakalım Miraç. Miraç'cığım, şimdi burada renkler var, şekiller var. Bunları eşleştireceğiz sırayla. Seninle kırmızı renkteki şekillerimizi eşleştirelim. Üçgenlerle başlayalım. Evet, ilk üçgenimiz yukarıda. Çok güzel bir başlangıç yaptın. Diğer üçgenimiz ikinci sırada. Evet, parmaklarımıza dikkat edelim. Tamam, oldu. Evet, oturdu mu şeklimiz? Tamam, oldu bence. Yıldızla devam edelim. Şimdi iki tane de sarı dairemiz var. Evet, onları eşleştirmeni istiyorum. Evet, ilk sarı dairemiz yukarıdaydı. Diğer sarı dairemiz alt tarafta. Peki, teşekkür ediyoruz. Seni yerine alıyoruz. Ahsen'le devam ediyoruz. Gel bakalım Ahsen'cim. Seninle de iki tane mavi karemiz ve bir tane turuncu altıgenimiz var. Mavi kareyle başlayalım. Evet, ilk mavi karemiz ortadan başladın. Diğeri nerede? Üst tarafta. Evet, bir tane de turuncu altıgenimiz var Ahsen. Onu da yerine takalım. Evet, sen de çok güzel yaptın. Ve Hafsa'yla devam ediyoruz minik konuğumuzla. Gel bakalım Hafsa. En küçük konuğumuz ne kaldı? Bir tane yeşil dairemiz kaldı ve Hafsa hemen başladı.
Harikasın. Koşarak da yerine gitti. Evet, nasıl buldunuz bu oyunu? Zaten biliyordunuz, izliyordunuz. Güzel bir oyun, renkleri, şekilleri eşleştirdiniz. Sizler de çok güzel oynadınız. Üçünüze de teşekkür ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünyada renkleri eşleştirme oyunumuzu oynadık. Şimdi hediye zamanı. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünyada bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Gelen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz güzelliklerini paylaştıkları için ve ilk arkadaşımı yanıma çağırıyorum hediyesini vermek için. Miraç, geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Gel böyle yanıma. Evet, Ahsen'i çağırıyorum. Ahsen, seni tanıdığım için de çok mutlu oldum. Sen de böyle gelebilirsin. Ve küçük konuğumuz Hafsa'yı çağırıyorum. Koşarak geldi. Hafsa, seni tanıdığım için de çok mutlu oldum. Sen de şöyle gel. Ekran başındaki arkadaşlarımıza hep birlikte veda edelim. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileği ve duasıyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.